Arkadaşlar hepinize merhaba. Aheste Beste Geziyorum, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dökümix tostunuza lezzet katından tost makinesi açacağız arkadaşlar. Izgara tost makinesi arkadaşlar. Bu yeni alındı arkadaşlar. Yani yeni. Burada ızgara tost makinesi yazıyor. Gerçek pik döküm tablalar, altı kademeli termostat, krom rezistans, yekpare kulp sistemi arkadaşlar diyor. Böyle arkadaşlar. İsterseniz artık tost makinemizi açmaya başlayalım. Evet. Açıyoruz arkadaşlar tost makinemizi. Gördüğünüz gibi açıyoruz. Evet, tost makinemiz açıldı arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi tost makinemiz arkadaşlar. Ve tost makinemiz çıkıyor. Evet arkadaşlar, tost makinemiz çıktı. Kırmızı arkadaşlar, kırmızı renkte. Evet arkadaşlar, tost makinemizi açtık. Şimdi babam size temiz, temizliğini, ilk alındığında nasıl temizlenmesini size anlatacak.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben size ilk kullanımını, ilk kullanımda nelere dikkat edilmesi gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Ee, bu makineyi, tost makinesini özellikle tercih ettik. Çok aradık. Diyeceksiniz ki ne farkı var veya ne özelliği var. Bu tost makinesi gördüğünüz gibi komple döküm. Yani bildiğiniz demir. Yani bıçakla çizmek isteseniz çizemiyorsunuz. Diğerleri teflon veya granit veya başka malzemelerden. Ama ne oluyor? Zamanla çizilebiliyor. Şimdi yeni aldık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece ilk sefer için fişe takıyoruz. Biraz ısıtıyoruz. İlk kullanımda tek yapmanız gereken arkadaşlar, ıslak bir bezle sadece silmek. Niye diyeceksiniz? Çünkü üzerinde dökümden kalan yağlar veya benzeri bir şeyler olabilir. Sadece onu temizlemek için sileceksiniz. Fakat bir küflenme veya başka bir şey olmaması için bunu çalıştırmanız gerekiyor. Fişe şimdi taktım ve hemen ısınmaya başladı. Sadece siliyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi diğerleri gibi teflon veya granit olmadığı için yani bir çizilme korkusu yok.
Zaten bununla beraber bu gördüğünüz fırça çıkıyor. Ve bu fırça birçok et restoranında kullanılan ocakları temizlemek için, zaten onlar bir demir ızgara kullanıyorlar. Demir ızgara üzerinde eti pişiriyorlar. Kullandıkları tel fırça. Bu sadece kullanım sonrası kullanım sonrası bir problem e, olmaması için e, kullanılan bir şey. Evet arkadaşlar. Bu işi bitince de işi bitince de bu şekilde sadece yağlayıp bırakabiliyorsunuz. Şurada yağ sonrasında, kullanım sonrasında yağın akması için bir yer yapılmış. Ee, diyeceksiniz ki niye tercih ettik? Çünkü komple döküm malzeme olduğu için bir şekilde kanserojen veya diğer malzemeler olmasından korkumuz olmuyor. Tost yapabiliyorsunuz. Kulpu komple tek parça. Artı e, bunda et, balık, sucuk veya köfte benzeri birçok şeyi de pişirebiliyorsunuz. O konuda sıkıntınız yok. Rahat şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde bir ürün e, biraz araştırarak aldık. Ve üründe söylediği dikkat edilecek hususlar olarak e, temizlik ıslakken bezle silmek, silme haricinde suyla temas etmemesini istiyor. Ve illa temizlik sonrasında yağlanması isteniyor. Cihazın mutlaka toprakta prizde kullanılması gerekiyor. Ve eldivensiz kullanılması gerekiyor. Çünkü gerçekten döküm olduğu için ısınıyor ve yakabilir. E, bu tür iş kazaları veya benzeri kazalara dikkat et, dikkat etmek gerekiyor. Yani böyle bir makine inşallah biz de memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.